Çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için. Hepinize sevgi, biraz şiir, biraz gözyaşı, çok da bolca umut bırakıp gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Sağ olun, var olun.
Ee, e, herkese iyi akşamlar. Umarım e, filmi beğenmişsinizdir. E, teknik aksaklık bizi biraz üzdü ama olsun. <laughs> Evet, no problem. Ee, İnşallah kısa zamanda tekrar Berlin'de görüşmek ümidiyle. Hepinize iyi akşamlar.
Çok teşekkürler. Çok şahane bir kalabalık.
Ja, und pass auf, dass der andere Film nicht auch gemacht wird, wir vorhin Folie.
Burada olduğunuz için çok teşekkürler. Biz de burada olduğunuz için çok mutluyuz. Herkese iyi akşamlar.
Ee, öncelikle burada olduğunuz için, bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Filmin bu serüvenini de yalnız bırakmayacağınızı biz biliyoruz. Çünkü Rüştü Onur ve Muzaffer Tayyip'i bizlere de Yılmaz Erdoğan yeniden tanıttı ve hatırlattı. Gördüğünüz gibi ikisi de pırıl pırıl adamlar. Niceleri böyle kaybolup gitti. Yılmaz Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz yeniden hatırlattığı için bize bu insanları. Size Bu şairlere ve filmimize sahip çıkmanız, filmimizi size emanet ediyoruz Almanya'da. Çok teşekkür ediyoruz burada olduğunuz için.
Gel foto foto. Hadi.